Merhaba arkadaşlar, on iki Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önce iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturdum. Banko maç iddaa tahminleri yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü güne attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. En fazla bir kez beni de denemiş olacaksınız. İddiada başarılı olduğumu ideallerle, bankolarla iyi analizle gidilirse para kazanabildiğini kendi gözlerinizle kendiniz göreceksiniz. Kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Bununla da uğraşamam. Kararı araştırıp söylediklerimi inceleyip sık dokuyup siz karar vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden veya YouTube yorumlardan mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle çok rahat bir şekilde iletişim kurabilirler. Saat sıfır birde Arjantin Liga Professional'da Santa Fe ile Vélez Sarsfield karşı karşıya geliyor. Vélez altı karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. dört gol attı, altı gol yedi, beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Tucuman'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Sarsfield son beş karşılaşmanın tamamını iki buçuk gol altla tamamladı. Colón Santa Fe ise altı karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. dört gol attı, altı gol yedi, beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Godoy Cruz'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol alt, bir tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat sıfır birde Arjantin Liga Professional'da oynanacak olan Colón Santa Fe Vélez Sarsfield karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat on sekiz otuzda Finlandiya Kakkonen Grup B'de Ilves iki ile H J S karşı karşıya geliyor. H J S on bir karşılaşmada beş galibiyet, bir beraberlik, beş mağlubiyet aldı. on sekiz gol attı, yirmi bir gol yedi, on altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Salpa'yı üç ikilik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı.
Ilves iki ise on karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, altı mağlubiyet aldı. on yedi gol attı, yirmi iki gol yedi, on puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda kulübüye dört birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesi iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Saat on sekiz otuzda Finlandiya Kakkonen Grup B'de oynanacak olan Ilves iki H J S karşılaşması ile ilgili tahminim karşılıklı gol var. Saat on dokuz otuzda Mısır Premier Lig'de Zamalek'le Contractors karşı karşıya geliyor. Zamalek lider durumda bulunuyor. on altı karşılaşma, yirmi üç karşılaşmada on altı galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet, kırk bir gol attı, yirmi beş gol yedi, elli bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Kleopatra'yı üç ikilik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasını Zamalek dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Arab Contractors ise yirmi iki karşılaşmada üç galibiyet, on bir beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. yirmi gol attı, yirmi beş gol yedi, yirmi puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde National Bank Egypt'le bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol alt, bir tanesi iki buçuk gol üstle tamamladı. Saat on dokuz otuzda Mısır Premier Lig'de oynanacak olan Zamalek Arab Contractors karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat yirmide Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Şerif Tiraspol'la Zrinjski karşı karşıya geliyor. Tiraspol'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Zrinjski ile sıfır sıfır berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Giorgio'yu bir sıfır, Dinamo Auto üç sıfır yenmişti. İlk yarısı bir bir biten Milsami karşılaşmasından ise bir birlik beraberlikle ayrılmıştı. Zrinjski'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarısı sıfır sıfır biten Tiraspol'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. İlk yarı bir sıfır önde bitirdi. İgman'ı iki sıfır yenmişti. İlk yarısı bir bir biten Şkendiye karşılaşması üç üç beraberlikle sonuçlanmıştı. Ve Mura'yı ilk yarısı iki sıfır önde kapadığı karşılaşmada iki birlik skorla kendi evinde yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarı iki sıfır önde kapadığı Varazin karşılaşmasını üç sıfırlık skorla kazanmasını bilmişti. Saat yirmide Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Şerif Tiraspol'la Zrinjski arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat yirmide İsveç Süperettan'da Landskrona ile Halmstad karşı karşıya geliyor. Halmstad on iki karşılaşmada sekiz galibiyet, iki beraber, iki mağlubiyet, yirmi beş gol attı, on bir gol yedi, yirmi altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Jönköping'i üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Halmstad son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol atla tamamladı.
Landskrona ise on iki karşılaşmada dört galibiyet, beş beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on sekiz gol attı, on dokuz gol yedi, on yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Dalkurd'u bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat yirmide İsveç Superettan'da oynanacak olan Landskrona Halmstad karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminleri, katıl kampanyaları, ekstra tahminler, bonus kampanyalar Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına ve videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler banko maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, hayalperestler, maceracılar, idealci olmayanlar, uçanlar, kaçanlar, yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddaada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp iki, üç, iki oranlı, üç oranlı kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler rahatlıkla. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüksek, yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistiklerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, emek harcanmış, ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız, başarı istiyorsanız, bankocuysanız, garanticiyseniz Elmas Katıl grubuna davet ediyorum, bekliyorum. Ve pişman olmazsınız da diyorum. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı video yorumlar bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.